Selamun aleyküm, aleyküm selam kardeşim. Bu kanalda götümüzü başımızı açmıyoruz. Ana bacı küfür etmiyoruz. Kimsenin içeriklerini kopyalamıyoruz. Adam gibi videomuzu yapıyoruz. Delikanlı gibi izliyoruz. İçerisi P U B G Mobile Stüdyosu gibi kardeşim. Like atarak bize destek ol kardeşim.
Size yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar sizlere gerçekten ama gerçekten diğer videolarımda olduğu gibi P U B G Mobile üç nokta dokuz sürümünde geçerli olan yüz yirmi F P S ve cihazınızın kasmaması için gerçek, bakın gerçek süper akıcı nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Ben dosyaları internet üzerinde paylaşıyorum. Bunu link perisine sokuyorum ki siz gidin oraya basın, birazcık elime para geçsin arkadaşlar. Bunu yapmamdan e, bazılarınız rahatsız oluyor, bazılarınız direkt koy geç diyor. Ben bu işten birazcık gelir elde edeyim zaten, değil mi arkadaşlar? Yani siz de elinizi vicdanınıza koyun. Orada sadece yapacağınız bir dakikalık bir işlem bile değil. Yani size söyleyeyim, bir dakikalık zaman ayıracaksınız. Ben para kazanacağım. Siz bir dakikalık bir işi, ben de sizlere öyle, yani oyun zevkinizi artıracağım. Ben sizlere yardımcı olacağım arkadaşlar bu konuda. Nasıl yapacağınızı falan fistan. Bazılarınız linkleri geçemiyor. Reklamları nasıl geçmesini, nasıl geçecek onu bilmiyor. Daha sonra videolarda çamur atıyor arkadaşlar. Videoları çamur atıyor yorumlar kısmında. Ben görüyorum. Bakın onları geçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Programları indirmeniz gerekiyor. Bu videoda sizlere en detaylı şekilde nasıl yapılır onu göstereceğim. Zaten videoda şu an gameplay'de gördüğünüz gibi süper akıcı yazıyor arkadaşlar. Bir de zaten grafik kalitesine bakacak olursanız birazcık daha böyle kalitesiz olduğunu görürsünüz. Ama adamlar, örnek veriyorum, mesela karşınıza çıkan e, robottur. Yani biliyorsunuz bu modda robotlar falan oldu arkadaşlar. Bunlardır falandır, carttır, cuttur. Bunlar H D kalitede arkadaşlar. Yani sadece işe yaramayan dokular, cihazınızı kastıran dokular tek kalitesi düşüyor arkadaşlar. Onu ben size söyleyeyim. Cihazınız kasmaz. Cihazınızın verebildiği max F P S'i alırsınız. yüz yirmi hertz bir cihazınız olursa arkadaşlar. Mesela altmış F P S alıyorsunuz. altmış hertz bir cihazınız arkadaşlar. Bu yapacağınız işlemlerde maksimum altmış F P S alacaksınız. Onun bilgisinde olun ve ayrıca sizlere nasıl gösteriyorsam aynısı yapın ki siz de yüz yirmi F P S, doksan F P S, altmış F P S cihazınızı max alabildiği F P S neyse onu ve süper akıcıyı alabilirsiniz arkadaşlar. Zaten dediğim gibi süper akıcı yazıyor gördüğünüz gibi altta. Bir de bunun yüz yirmi F P S'i var, doksan F P S'i var, altmış F P S'i var. Beni çok iyi dinlemenizi istiyorum. Dinlemezseniz yorumlarda ağlamanızı istemiyorum arkadaşlar. İsterseniz ağlayın yorumlarda. Yorumlarda ağlarsanız da bu benim etkileşimimi sağlar. Daha fazla kişinin önüne çıkmasını sağlar. Ben size onu söyleyeyim. Neyse, hazırsanız nasıl yapılacağına geçelim. Suzuki'yi nasıl etkinleştirirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Buradan eşleştiriliyor kısmına gireceksiniz. Buradan bildirimleri aktif et diyorsunuz. Bütün bildirimleri zaten gösteriyor gördüğünüz gibi. Daha sonra geliştirici seçeneklerine geliyorsunuz. Buradan U S B hata ayıklama ayarını güvenlikte seçiyorsunuz. Bunların hepsini açıyorsunuz. U S B üzerinden yükle. Bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bak bunu açıyorsunuz. Bunu açmazsanız olmaz arkadaşlar. Böyle bir tamam tamam diyorsunuz sonra. Sim kart takılı olması lazım telefonunuzda. Aksi tak-, takdirde olmaz. Aynen. Sonraki diyorsunuz gene ve en sonda da kabul et diyorsunuz arkadaşlar bunu. Kabul ettikten sonra izin veriliyor diyor. Daha sonra Bir yukarıda olması gerekiyor arkadaşlar. Kablosuz hat ayıklamaya geliyorsunuz. Bir Wi-Fi ağına bağlı olmanız gerekiyor. Bakın zaten aşağıda dediği gibi. Hemen bir Wi-Fi ağına bağlanalım. Şuna bir bağlanalım. Zaten bağlandı. Kablosuz hat ayıklamayı açıyoruz arkadaşlar. Eşleştirme kodu ile cihaz eşle diyoruz. Yukarıda hemen belirliyor, eşleştirme kodunu girin diyor. sekiz yüz altmış sekiz yazan yerde o sayıların hepsini oraya yazıyorsunuz. sekiz yüz seksen, bir dakika, sekiz yüz altmış sekiz dört yüz altmış. Bunu yukarıya yazacağız arkadaşlar. Eşleştirme kodunu girin. sekiz yüz altmış sekiz dört yüz otuz, yok dört yüz altmışmış. Daha sonra Suzuki'ye geliyorsunuz arkadaşlar. Burada başlat diyorsunuz. üç, iki, bir diye bir saniye geldi ve tamamdır arkadaşlar. İşlemimiz Suzuki ile bitmiştir.
Arkadaşlar ben sizlere açıklamalar kısmında bir link vereceğim. doksan F P S uygulamasıyla birlikte, e, sizlere şey de olacak, Suzuki uygulaması da olacak. İkisi
Çeksiniz. Açıyorsunuz programı, böyle bir şey geliyor. Siz buradan Suzuki metoda tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın Suzuki'yi etkinleştirmiştik. Suzuki çalışıyordu arkadaşlar. Size böyle bir doksan F P S uygulamasında Suzuki'ye erişim için izin verilsin mi diyor. Siz de her zaman izin verin diyor, diyorsunuz. Kore ise sizinki Kore'yi seçin. Vietnam'sa Vietnam'ı, Tayvan'sa B G M ise, benimki global olduğu için, yani global P U B G olduğu için onu seçiyorum. Ardından altta yazan Unlock yüz yirmi F P S yazan yere tıklıyorum arkadaşlar. Daha sonra burada ne diyor? Watch tutorial. Watch tutorial nasıl yapılır anlamında arkadaşlar. Ne diyor burada? yüz yirmi F P S oyun ayarlarında gösterilir. Şey gösterilmez ama yüz yirmi F P S alırsınız diyor arkadaşlar. Ama yüz yirmi F P S ve süper akıcı grafiklerde de gerçekten de gösteriliyor. Bunu size kanıtlayacağım. Unlock diyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada yüz yirmi F P S açıyor şu anda. Tam açsın, sizlere oyunda da göstereyim. Launch game diyorsunuz arkadaşlar. Oyuna girsin, tekrar döneriz. Şimdi arkadaşlar bakın oyuna girdi. Ayarlara geliyoruz, grafiklere geliyoruz. Burada ne diyor? Ultra aşırı yazıyor. Tamam mı? Savaş yazan yerde süper akıcı, kare hızı ultra aşırı, lobi dengeli, ultra aşırı diyor arkadaşlar. Bu gördüğünüz yerde böyle yazıyorsa tamamdır. Hiçbir sıkıntı yoktur arkadaşlar. Bunu böyle yapacaksınız arkadaşlar ve aynısını yaptıktan sonra ayarlarda, grafiklerde sizinkinde de böyle gösterildiyse eğer olmuştur. Ayarlara hiçbir şekilde dokunmuyorsunuz. Telefonunuza bir fan takıyorsunuz arkadaşlar. Malum havalar da sıcaklaştı. Telefonunuzu soğuk tutmaya çalışın. Eminim, eminim ki çok güzel bir şekilde oyun oynayacaksınız. Rank kasacaksınız. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Başka bir videoda eğer Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.